Halkla İlişkiler 12. Bölüm. Sosyal Medya Yönetimi. Arkadaşlar, derse başlamadan önce bir hatırlatma yapmak isterim bu bölümle alakalı arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında sosyal medya yönetimi ile ilgili arkadaşlar sosyal medya platformları adlı ders çektim 8 bölüm şeklinde arkadaşlar. Daha sonra sosyal medya sosyolojisini çektik 8 bölüm. Ve ayrıca sosyal medya platformları adı altında 40 dakikalık da bir ders sunumumuz var arkadaşlar. Yani sosyal medya yönetimi ile alakalı daha geniş bilgiye sahip olmak isterseniz arkadaşlar Erkan Tosun YouTube kanalında sosyal medya platformları, sosyal medya sosyolojisi hakkında dersleri inceleyebilirsiniz. Sosyal medya ile tüm internet kullanıcıları birer içerik üreticisi haline gelmiştir. Bu süreç 2004 yılında Rally Media tarafından ortaya atılan Web 2 tabanlı uygulamalarıyla başlamıştır. Web 2 ile birlikte dijital medya içeriklerine ulaşmak kolaylaşmış, hızlanmış ve ücretsiz hale gelmiştir. Web 1'den Web 2'ye geçiş süreci. Önceleri tek yönlü iletişime izin veren Web 1, yani Web 1'den kasıt arkadaşlar, yani etkileşimli değil de karşılıklı değil de tek yönlü iletişime izin veriyor. Günümüzde etkileşim tabanlı uygulamalar olan Web 2 ve yakın zamanda artık semantik tabanlı uygulamalar olan Web 3'e doğru ilerlemektedir arkadaşlar. Web 1 ile Web 2 arasındaki temel farklılık, Web 1'de web sayfaları az sayıda yazar tarafından daha büyük sayıda okuyucu için yaratılmasıdır. Web 1'de içerik yaratıcıları az sayıdadır ve kullanıcıların büyük çoğunluğu sadece içeriğin tüketicileri olarak hareket eder. Web 2'de ise her katılımcı içerik yaratıcısı olabilir ve içerik yaratma potansiyelini maksimize etmek için çok sayıda teknolojik yardımla donatılmaktadır. Web 1'den Web 2 Web 2'nin dinamik gelişim süreci şu şekilde sıralanabilir. Tarihsel kronolojik bağlamda arkadaşlar. 1969 yılında internetin doğduğu yıl olarak adlandırılıyor. ARPANET ilk bilgisayar ağ bağlantısı sırasıyla UCLA, Stanford ve Utah üniversitelerinde kullanıldı ARPANET. 1973 yılı ARPANET tarafından ilk uluslararası bağlantı İngiltere'deki Londra Üniversitesi ile kuruldu. 1979'da üniversitelerin araştırmalarla ilgili tartışmalar internet üzerinden yürütülebilmeleri için Usenet denilen haber grupları oluşturulmaya başlandı. 1991 yılında web sistemi oluşturuldu. Tim Berners-Lee dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir zamanda bilgi edinilebilecek web'e kolay giriş sistemini oluşturdu. Daha sonra Mosaic adında web üzerinde dolaşmaya yarayan ve bilgi transferine imkan sağlayan ilk yazılım oluşturuldu. 1997'de John Barger weblog dediğimiz kısaca blog diye tanımlanan kişisel günlükleri oluşturdu. 1999'da RSS O ilk olarak bloglardan ve podcastlere eklenen yeni ekleri, içerikleri kolayca takip edilmesini sağlayan bir sistem olarak sunuldu. RSS zamandan tasarruf sağlayarak ilgilendikleri içeriği bulup kullanıcıya ulaştırmaktadır arkadaşlar. 2001 Jimmy Wales ve Larry Sanger tarafından oluşturan Wikipedia kullanıcılara farklı konularda içerik hazırlamalarına izin veren bir online ansiklopedidir. 2003 yılında MySpace kullanıcıya interaktif ortamda arkadaşlıklar kurma imkanı sağlayan, bunun yanında kişisel profilleri, blogları, grupları, resimleri, müzik ve videoları kapsayan sosyal paylaşım platformudur. 2004'te Zuckerberg Harvard Üniversitesi'ndeki öğrencilerin birbirleriyle iletişim kurması ve bilgi alışverişinde bulunabilmesi için Facebook'u kurdu. Aynı yıl Riley Media şirketi Web2 terimini ortaya attı ve bu konuda konferans düzenledi. 2005'te video paylaşım sitesi YouTube kuruldu. 2006'da Twitter ücretsiz bir sosyal ağ ve mikroblog olarak açıldı. Kullanıcılarına 140 karakterlik metinler yazma imkanı veriyor Twitter. Aynı yıl Facebook öğrenciler dışında genel kullanıcılara açıldı arkadaşlar 2006 yılında. 2008 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık yarışında adaylar Facebook, Twitter ve YouTube gibi sosyal medya araçlarını kampanya aracı olarak kullanmışlardır diyebiliriz. Evet, genel anlamda tarihsel akış bu şekilde. Sosyal medya yani Web2 kavramından bahsedelim. Sosyal medya dünya genelinde bireylerin etkileşim ve iletişim içinde olduğu Web2 tabanlı dijital ortamları kapsar. Sosyal medya kavramı kullanıcıların bilgi edindikleri, çevrim içi topluluklar oluşturabildikleri, kişisel mesajlar ve videolar gibi diğer içerikleri paylaşabildikleri, değiştirebildikleri bireyler, gruplar veya kurumlar arasında bilgi veya hizmet alışverişinin yapıldığı elektronik iletişim platformları olarak tanımlanabilir. İkinci internet evrimi diye adlandıracağımız sosyal medya devrimi 2004 yılı sonlarında ilk kez Relay Media tarafından ortaya atılan Web2 ile başladı. Sosyal medyanın özellikleri. Sosyal medya ortamları fikir, düşünce, fotoğraf, video ve yazıların paylaşabildikleri, kullanıcıların yalnızca tüketim değil, yanında üretim yapabildikleri platformlardır. Günümüzde birçok kurum iş stratejilerini sosyal medya üzerine kurmaktadır. Kurumlar YouTube, Facebook ve Twitter gibi mecralar üzerinden stratejik hedeflere ulaşmakta, yardımcı olabilecek uygulamaları belirlemeye çalışmaktadır. Sosyal medyaya ortak projeler, bloglar, içerik topluluklar, sosyal ağ siteleri, sanal oyun dünyalarında ve sanal dünyalar gibi platformlar oluşturmaktadır. Sosyal medyanın özellikleri şunlardır. Katılım, istekli olan herkesi katkı yapma ve geri dönüş sağlama konusunda cesaretlendirmektedir. Açıklık, platform üzerinde servislerin birçoğu geri bildirim ve katılıma açıktır. Oylama, yorumlama ve bilgi paylaşımını teşvik etmektedirler. İçeriği kullanmada giriş engelleri genelde bulunmamaktadır. Karşılıklı diyalog, iki yönlü iletişim ve etkileşim ortamı sağlanmaktadır. Topluluklar ortak ilgi alanları çerçevesinde bir araya gelirler. Bağlantılı olma, Sosyal medya sitelerinin birçoğu bağlantılı olma özelliklerini geliştirmekte ve diğer sitelere, kaynaklara ve kişilere link vererek trafik sağlamaktadırlar. Sosyal medya araçları ve kullanım alanları. Blog. İlk kurulan blog 1997 yılında John Barger tarafından oluşturulmuştur. Bloglar 90'lı yılların sonlarına doğru gündeme gelse de kullanımı son yıllarda artmıştır. Bloglar genellikle blog yazarının ilgi alanına göre şekillendirilmektedir. Politika, teknoloji, sağlık gibi yani. Kişisel bloglar yakın tanınmış çevreye yöneliktir. Daha çok özel hayatı içerir. Temasal bloglar belli bir temaya, konuya ya da endüstriye dayalı daha özgün içerikli bloglardır. Pazarlama ve iletişim konuları, otomobiller, eğlence sektörü, bilgi işlem sektörü gibi pek çok farklı temayı kapsayabilir. Kurumsal bloglar, bu tür bloglarda CEO'ların açıklamaları, profesyoneller ve çalışanlar, müşteri hizmetleri, iç iletişim paylaşım, bilgi yönetimi uygulamaları, pazarlama, ürünler ve hizmetler konusunda görüşler paylaşılmaktadır. Yayıncıların sponsor olduğu bloglar, bu tür bloglar daha çok geleneksel medyanın yani televizyon ve gazete gibi bir çeşit yan kuruluşu gibi hizmet vermektedir arkadaşlar. Sosyal paylaşım ağları, sosyal networking yani. Bu tür paylaşım ağlarına en iyi örnek Facebook, Twitter ve YouTube'dur. Facebook en çok tercih edilen sosyal ağdır. Facebook çoklu ortam uygulamalarıyla kullanıcılar diğer kullanıcılarla sanal ortamda gerçek bir iletişim süreci yaşatmaktadır Facebook. Kullanıcılar Facebook üzerinden başka sitelerle bağlantı kurarak paylaşım yapabilmekte, grup, etkinlik ve uygulama gibi seçeneklerle geniş topluluklarla iletişim kurabilmekte ve çevrim içi sohbetler gerçekleştirebilmektedir. Facebook ayrıca çeşitli düşüncelerin örgütlenebildikleri, fikir paylaşımına imkan tanıyan grupları da barındırmaktadır. Gelişen aktüel olaylar ve olgularla ilgili ortak düşünce platformları oluşturulmakta ve kamuoyu sanal ortamlarda şekillendirilmektedir. Twitter önemli bir mikroblog örneği olmasının yanında en çok kullanıcı sayısına da sahiptir. Twitter'daki temel mantık en fazla 140 karakterle düşünülen, hissedilen ya da gündem konuları hakkındaki yorumların takipçilerle paylaşılmasıdır. Twitter cep telefonlarında dahi kullanılabilir bir araç haline geldiği için zaman ve mekan kaygısı olmadan anlık iletişim ve paylaşım gerçekleştirilebilmektedir. Bunun yanı sıra içerik tartışılabilir, yorumlanabilir ve hatta beğenilmeyen içeriklere müdahale edilerek anında değişiklik gerçekleştirilebilir. Twitter bu özellikleri sebebiyle sosyal ağ özellikleri de taşımaktadır. Twitter hem bireysel hem de kurumsal anlamda haber, iletişim, bilgi, reklam ve eğlence amaçlı kullanılmaktadır. Mikroblog sitesi Twitter ilgi alanlarına yönelik konular hakkında güncel bilgiler edinmek için kullanılmaktadır. Twitter kullanıcılarına ilgilerini çeken içerikleri bulmaya yardımcı olmak adına pek çok kişiselleştirilmiş arama ve önerme sistemleri geliştirilmektedir. Instagram 2010 yılında iPhone için ücretsiz fotoğraf paylaşma ve fotoğraf düzenleme uygulaması olarak kurulmuştur.
Bugün dünyanın en büyük sosyal ağlarından biri haline gelmiştir. Instagram sosyal ağ özellikleriyle oldukça popüler olan bir fotoğraf paylaşım uygulamasıdır. Instagram'ın bu kadar hızlı yayılmasında sosyal medya platformları ile entegre çalışmasında yatmaktadır. Aslında yani diğer sosyal medya platformları ile entegre çalışıyor bu uygulama. Uygulama ile hazırlanan fotoğraflar Facebook, Flickr, Twitter, Foursquare ve Tumblr gibi üzerinden paylaşılabilmektedir. Instagram Nisan 2012'de Facebook tarafından 1 milyar dolara satın alınmıştır. Evet, yakın gelecekte de arkadaşlar biliyorsunuz Twitter'da Elon Musk'a satıldı arkadaşlar. Elon Musk aldı biliyorsunuz. Instagram uygulaması ile en basit ve sıradan bir fotoğraf uygulanan birkaç farklı efekt ile göz kamaştırıcı olabilmektedir. YouTube üzerinden video yüklenip başkaları tarafından yüklenen videolar izlenebilmektedir. Broadcast Yourself yani kendini yayınla sloganı ile yola çıkmıştır YouTube. 2006'da Google tarafından satın alınmıştır. YouTube'un yaratıcı reklamlar için çeşitli seçenekler önerdiği ve en iyi reklam ortamlarından biridir. Ayrıca bu tür video paylaşım sitelerinde tüketiciler şikayetlerini ya da ürünlerle ilgili kötü deneyimlerini diğer kullanıcılar ile paylaşabilmektedir. Yorumlama seçeneği sayesinde. Bu da şirketler için bir tehdit oluşturabilir. Halkla ilişkiler uygulamalarında sosyal medya. Günümüzde sosyal medyanın işlevi ve konumu her alanda gittikçe artmaktadır. Son yıllarda halkla ilişkiler uygulayıcıları da sosyal medya giderek önem vermeye başlamış sosyal medya ve geleneksel uygulamaların yanında sosyal medyayı bir halkla ilişkiler aracı olarak nasıl kullanabilecekleri konusunda odaklanmışlardır. Halkla ilişkiler uygulayıcıları sosyal medya ile birlikte ilk elden kontrol edebilecekleri yeni bir mecraya sahip olmuşlardır. Halkla ilişkiler uygulayıcıları yeni teknolojilerin hedef kitleleri bilgi paylaşımı, medya ilişkileri, itibar yönetimi, paydaşlarla ilişkiler, pazarlama iletişimi, yatırımcı ilişkileri ve sorunlar ile kriz yönetimi gibi geleneksel halkla ilişkiler rollerine engel olabileceğini ya da yardımcı olabileceğini analiz edebilmelidir. Teknoloji evrildikçe halkla ilişkiler uygulayıcılarının düşünceleri de evrilmelidir bu bağlamda. Sosyal medyada halkla ilişkiler uygulama alanları. Halkla ilişkiler demokratik toplumlara özgü bir kamuoyu oluşturma, güven, onay, rıza veya saygınlık elde etme yöntemi olarak kabul edilmektedir. Castells'e göre bireyler artık küresel ve yerel olarak örülmüş birbirleriyle bağlantılı ağ toplumu içinde yaşamaktadır. Sürekli açık, her zaman erişilebilir internet sayesinde oluşan ağ özel yerelleri global ölçekte birbirine bağlayarak mekan kavramını, mesafe ve uzaklık duygusunu değiştirmiştir. Sosyal medya araçları kuruluşların müşterileriyle iletişime geçmeleri için yeni yollar yaratmıştır. Bir kez iletişim teknolojileri konusunda adapte olmakla ilgili son araştırmalar halkla ilişkiler profesyonellerinin artık çevrim içi araçlara adapte olma konusunda eşit derecede istekli olduğunu ortaya koymuştur. Halkla ilişkiler alanında sosyal medyanın kullanım Kullanımının üç temel nedeni genel tanıtım, daha geniş bir kitleye ulaşmak, bir diyalog ya da duygu oluşturmaktır. Sosyal medyayı kullanmak kurumlara birçok açıdan fayda sağlamaktadır. Bu faydalar şu başlıklar altında toplanabilir. Ucuz işbirliği, gerçek zamanlı iletişim veya anında iletişim, online arşiv oluşturma, düşük fiyatlı uygulamalar, inanılırlığı yüksektir. Sosyal medya ve medya ilişkileri. Halkla ilişkiler uygulamalarında medya ilişkilerinin merkezi bir rolü vardır. Çünkü eşik bekçileri sosyal sistemdeki diğer mecralara akan bilgileri kontrol etmektedir. Halkla ilişkiler uygulayıcıları sosyal medyayı dünyanın herhangi bir yerdeki hedef kitlelerine haftanın 7 günü 24 saat ulaşmak için kullanabilmektedir. Sosyal medya ile birlikte bugün yeni mecralar oluşmuştur. YouTube, Twitter, Facebook, Flickr, Duck, StumbleUpon, LinkedIn, Delicious, Technocracy, Alexa ve Mashable en popüler web siteleri bu anlamda kullanılmaktadır. Bu araçlar mesajın karakterini şekillendirme gücüne sahiptirler. Sosyal medya araçları kullanıcıları geri bildirimde bulunmaya teşvik ederek bilginin yayılmasına, paylaşılmasına, yorumlanmasına ve değerlendirilmesine izin vermektedir. Sosyal medya araçları ile iletişim hızlı bir şekilde gerçekleşmekte ve etkili çift yönlü bir iletişim ortamı sağlanmaktadır. Sosyal medya sadece tek yönlü mesaj dönemini kapatmakla kalmamakta, aynı zamanda kurumların yeni stratejiler geliştirmeye zorlamaktadır. Sosyal medyada itibar yönetimi. Sosyal medyanın sunduğu iki yönlü iletişim olanakları düşünüldüğünde halkla ilişkiler uygulamaları için önemli bir mecra konumunda olduğu söylenebilir. İnternette kuruluşla ilgili herhangi bir bilgi çok çabuk yayılabilmektedir. Bir de bu bilgi olumsuz ise yayılma hızı daha çabuk olmaktadır. Ürün ya da hizmetlerle ilgili bir olumsuzluk anında bloglarda ya da sosyal paylaşım ağlarında yayılabilmekte, olumlu bir imaj olumsuza dönebilmektedir. İnternet ortamında bilgiler ve haberler çok kolay bir şekilde yayılmaktadır. Bu nedenle kuruluşlar online mecrada itibarını izlemek ve korumak zorundadır. Online itibar yönetiminde online ortamda konuşulanları izlemek, itibara etki edecek bilgileri analiz etmek ve bu tip bilgileri içeren sitelere firma adına katılmak ve negatif görüşleri engellemeye çalışmak gerekir. Halkla ilişkilerin itibar yönetimi veya konu yönetimi 5 ana bölümden oluşmaktadır. Olası sorunları tahmin etmek, kuruluşa yönelebilecek tehditleri öngörmek, sürprizleri en aza indirmek, ortaya çıkan meseleleri çözmek, krizleri önlemek şeklinde. Tüm bu sorumluluklar değişen oranlarda sosyal medya ile yerine getirilebilir. Sosyal medya kullanımı ile birlikte kurumlar itibarı artırabilir ya da koruyabilir. Ayrıca sosyal medyada itibarların izlenmesi ve korunmasını sağlamak için yapılması gerekenleri şu şekilde sıralanabilir. Arama motorlarında ve toplumsal paylaşım ağlarında kuruluş ya da marka ile ilgili tüm anahtar kelimelerin düzenli olarak takip edilmesi, Teknokrati, Feaster gibi blogları takip eden sistemlerin düzenli izlenmesi, kurumsal web sayfası, intranet, ekstranet ve sosyal medya araçları gibi platformlarda hedef kitlelere sistematik ve doğru bilgi alışverişinin sağlanmasıdır.
Sosyal medyada kriz yönetimi, kriz iletişimi. Kriz yönetimi karşılaşılması olası fakat hoş olmayan durumların önlenmesini ya da en az zararla azaltılabilmesini sağlamak amacıyla yürürlüğe girmesi beklenilen kuruluşun politikasını etkileyen bir yönetim görevi olması ve iletişimini belirleyici özellik taşıması sebebiyle halkla ilişkilere büyük ölçüde ihtiyaç duymaktadır. Kriz boyunca kuruma karşı güvenin azalması ile birlikte itibarın olumsuz etkilendiği görülmektedir. Bu etkiyi yaratmamak adına kriz yönetimi etkin bir plan çerçevesinde gerçekleştirilmelidir. Ancak böyle olursa kurum adına oluşan zararlar en aza indirgenebilir, hatta kriz fırsata çevrilebilir. Sosyal medyada kullanıcıların dile getirdiği şikayetler dikkate alındığında sorunlar krize dönmeden ya da krizler büyümeden çözüm üretilebilir. Olumsuz haberler hızlı bir biçimde yayılacağından çok hızlı bir şekilde cevap verilerek yanlış anlamalar düzeltilmelidir. Haber gruplarına sürekli enformasyon sağlanmalıdır. Kriz dönemlerinde tüm sosyal medya araçları takip edilmeli, kullanıcıların konuyla ilgili paylaşımları dikkate alınmalıdır. Haber gruplarında kullanıcıların sohbetlerine katılmalı, sorulara şirket adına cevap vererek taraf toplanmaya çalışılmalıdır. Sorunu kabul edip çözülmeye çalışılmalıdır, inkardan kaçınılmalıdır. Sosyal medyada krize neden olan mecralar ise e-posta zincirleriyle yayılan mesajlar, sosyal ağ sitelerinde yayılan mesajlar, sosyal ağ sitelerindeki eylem grupları, video paylaşım sitelerindeki videolar, blog yazıları, blog yazılarına gelen yorumlar, şikayet sitelerindeki yorumlar, gazetelerin haber yorum bölümleri, tartışma forumlarındaki mesajlar, forum mesajlarına gelen yorumlar, karalama siteleridir. Sosyal vasıtayla kriz iletişim modeli, krizin çevrim içi olarak sosyal medya platformlarından ve çevrim dışı olarak sosyal etkileşimlerle nasıl yayıldığını açıklamaktadır. Bu modelde etkili sosyal medya yaratıcıları diğer müşteriler için kriz bilgisi üretir. Sosyal medya takipçileri etkili sosyal medya yaratıcılarının bilgilerini toplar. Sosyal medya pasifleri etkili sosyal medya yaratıcılarının bilgilerini dolaylı yoldan tüketenlerdir. Sosyal vasıtayla kriz iletişim modelini kullanan kriz yöneticileri sosyal medyayı inceleyip farklı grupları belirleyerek çevrim içi olarak ne zaman ve nasıl cevap vereceklerini belirlerler. Weil, Burner ve Pleinser risk ve kriz iletişimine sosyal medya araçlarını dahil etmek için bir kılavuz hazırlamıştır. Bunlar sosyal medya risk ve kriz iletişimi yönergesini ve yaklaşımların bir parçası halinde düşünülmeli. Sosyal medya araçları taranarak risk ve kriz endişesi taşıyan paylaşımlar takip edilmeli. Günlük iletişim aktiviteleri sosyal medyaya dahil edilmeli. Dedikodu yönetimi de dahil olmak üzere sosyal medya platformlarındaki konuşmalara dahil olunmalı ve hedef kitleye ulaşmak için en iyi kanallar belirlenmeli. Hedef kitlelere doğru bilgi aktarımı için bütün bilgiler kontrol edilmeli ve gelen sorulara dürüstçe cevap verilmeli. Mesajlar güvenilir kaynaklarla takip edilmeli ve paylaşılmalı. Medyanın da sosyal medyayı kullandığı göz ardı edilmemeli.
Sosyal medyanın bireysel iletişime ve birebir iletişime imkan tanıyan bir platform olduğu unutulmamalı. Sosyal medya güncellemeler için ana araç olarak kullanılmalı. Web 2'nin her derde deva olmadığını, geleneksel kanallar yanında bir alternatif olduğu göz önüne alınmalıdır. Sosyal medya bireylerin bilgi arayışında yeni ve potansiyel olarak kuvvetli bir platform sunmaktadır. Krizden etkilenen alanlarda yaşanan teknolojik zorluklar resmi haberlerin yapımını yavaşlatsa da sosyal medya haberleri daha hızlı yayılabilmektedir. Bir kriz sırasında seçilebilecek birçok kriz cevabı stratejisi yanında iletişim uygulayıcıları hangi sosyal medya aracının kullanıma uygun olduğuna ve hangi sıklıkla güncelleme yapmaları gerektiğine karar vermelidir. Kriz zamanlarında bunların tümünü kullanmak uygun olurken diğer zamanlarda bir veya ikisine odaklanmak daha mantıklı olacaktır. Arama motorlarında ve sosyal paylaşım ağlarında kuruluşla ilgili tüm anahtar kelimelerin düzenli olarak takip edilmesi gerekir. Kurumun en yaygın sosyal medya ağlarında bahsedilmesini sağlamak için söz beslemeleri satın alımı yapmalı. Gerekirse sponsorlu takipçilerden faydalanmalıdır. Evet arkadaşlar, bölüm buraya kadar. Dediğim gibi bölümün başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar, sosyal medya ile ilgili arkadaşlar videolar Erkan Tosun YouTube kanalında 8'er bölümlük 2 ders halinde bir de tek ders halinde yer alıyor arkadaşlar. Ekranda bir ekran görüntüsünü de görüyorsunuz. Sosyal medya platformlarının arkadaşlar şeyine. Dersinin bir ekran görüntüsü. Sosyal medya sosyolojisi var ayrıca arkadaşlar paylaşmış olduğum bir ders. Oralardan daha geniş bilgi alabilirsiniz Erkan Tosun YouTube kanalındaki videolar bölümünden arkadaşlar. Evet, bu bölüm bu kadar. Teşekkürler.